Pepe, Floki, A I Doge ve sonrasında güzel kazançlar sağladığımız B R C yirmi tokenları, bunların ardından iki türün bileşimi olarak nitelendirebileceğimiz D R C yirmi tokenları videomuzdan herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu videoda Dogechain üzerinde yer alan yeni tür D R C yirmi tokenlarını nasıl mintleriz buna birlikte bakacağız. Hem meme coin ağında hem de B R C yirmi ile hemen hemen aynı mantıkta çalışıyor. Hazırsak video detaylarına başlayalım. Evet, öncelikle tarayıcımıza dpal Wallet for Dogecoin ismindeki cüzdanı kurmamız gerekiyor. Videoda kullandığım bütün linkleri videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Buradan direkt get diyerek, yani ekle diyorum, ardından uzantıyı ekle diyorum ve cüzdanımın kurulmasını bekliyorum. Cüzdan kurulumum gerçekleşti. Buradan create a new wallet diyerek devam ediyorum. Ardından cüzdan şifremi belirliyorum. Şifremi yazdıktan sonra create password diyorum. Devamında burada cüzdan kurtarma kelimelerimiz çıkıyor. Hemen click and show diyerek buradaki kelimelerimi görebiliyorum. Buradaki kelimelerle istediğimiz yerden ve istediğimiz cihazdan cüzdanımıza şifresini unutsak bile erişebiliyoruz. Bu kelimeleri güvenli bir yere kaydedelim ve kimseyle paylaşmayalım. Hemen kendi kelimelerimi kaydediyorum ve next diyerek devam ediyorum. Ardından az önceki kelimelerimize sırasıyla girmemizi istiyor. Aynı sırayla buraya girip devam edeceğim. Evet, kelimelerimi girdim. Confirm diyerek devam ediyorum ve artık cüzdan kurulumumuzu tamamlamış olduk. Cüzdanımıza uzantılar bölümünden erişebiliyoruz. Buradan ekleyelim. Cüzdanımı şifremi girerek açıyorum. Şimdi buradaki cüzdanımızdan D R C yirmi tokenlarını mintleyebileceğiz. Öncelikle bunun için cüzdanımıza Dogecoin bakiyesi göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemleri göstermeden önce şu uyarıyı yapayım. Şu anda D R C yirmi tokenları çok yeni. Henüz üç dört günlük diyebilirim ve şu anda satışını yapabileceğimiz bir marketi bulunmuyor. Aynı zamanda başka bir cüzdana transfer de yapamıyoruz. Yani geleceğinin ne olacağı belirli değil. Belki de mintlediklerimiz elimizde kalabilir. Bu videonun amacı sadece olası bir hype durumunda önden girenler olarak avantajlı durumda olmak, bu ihtimali değerlendireceğiz. Zaten mintlemek bedava, sadece ufak miktarlarda fee ücreti ödeyeceğiz. O yüzden kendi riskini alarak şansını denemek isteyenlerin yapmasını öneriyorum. Şimdi buradan cüzdanımız açıkken receive butonuna tıklayarak karşıma çıkan cüzdan adresimi yanındaki kopyalama işaretine tıklayarak kopyalıyorum. Ardından ben örnek olarak Binance hesabıma geçiş yaptım. İsterseniz başka bir borsadan da yollayabilirsiniz. Hala Binance'e üye değilseniz videonun açıklamalar kısmındaki linkten ömür boyu komisyon indirimli bir şekilde Binance'e siz de üye olabilirsiniz. Öncelikle Dogecoin sahibi olmamız gerekiyor. Binance üzerinden nasıl token alacağınızı bilmiyorsanız şu an kartlarda çıkan videodaki adımlara benzer adımları uygulayarak Dogecoin alabilirsiniz. Dogecoin'imiz olduğunu varsayalım. Hemen sağ üstten cüzdanıma tıklıyorum. Buradan spot cüzdanı diyorum. Ardından karşıma çıkan yerden çekmeyi tıklıyorum.
Çekme ekranındayken bunu anladım diyelim hemen. Üst taraftan Dogecoin'i seçtim. Şimdi adres kısmına az önce kopyaladığım dpal Wallet adresimi giriyorum. Zaten ağı da otomatik olarak eşleştirdi. Burada gördüğünüz gibi minimum seksen adet Dogecoin çekebiliyoruz. Tabii ki bu seksen Dogecoin bile bize fazla fazla yetecektir arkadaşlar. Bu şekilde en son miktarı girip çekme butonuna tıklayarak gerekli onayları verip çekim işlemini tamamlayabilirsiniz. Ben hemen bakiyemin olduğu cüzdanıma geçiş yapıyorum. Evet, bakiyemin olduğu cüzdanıma geçiş yaptım. D R C yirmi tokenlarını mintleyebilmek için hemen cüzdanımın sağ üst tarafında yer alan simgeye bir kere tıklıyorum. Ardından buradan Ordinals diyorum. Aslında bunlar Ordinals değil, Ordinals Bitcoin N F T'leri anlamına geliyor. Sıkı takipçilerimiz bunu zaten hatırlayacaktır. Sonrasında buradan Mint Ordinals diyorum ve karşımıza D R C yirmi token mintleme sayfası çıkıyor. Buradaki boşluğa aynı B R C yirmide olduğu gibi bazı token bilgilerine girerek inscribe diyerek işlemi tamamlıyor olacağız. Bu arada B R C yirmi nedir hala bilmiyorsanız şu an kartlarda çıkan videomuzu izleyebilirsiniz. Ben örnek olarak üç tane token'ın text bilgilerini size şöyle göstereyim. Hemen buradan açıyorum. Bunlardan ilki ve en önemli olanı DogeWow Coin arkadaşlar. Tik yazan yerin yanındaki isim token'ımızın ismi oluyor. Peki DogeWow neden önemli? Çünkü D R C yirmi olayını çıkaran proje DogeWow arkadaşlar. O yüzden hemen birlikte bir tane DogeWow mintleyelim. Hemen buradaki yazıyı komple kopyalıyorum. Siz de bu bilgileri videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Kopyaladığım metni hemen buradaki boşluğa yapıştırıyorum. Ardından inscribe diyorum. Burada gördüğünüz gibi fee ücretimiz oldukça düşük. sıfır nokta bir Doge'luk bir fee ücreti, yani işlem ücreti ödeyeceğiz. Bu da sıfır nokta sıfır sıfır yedi sente denk geliyor. Hemen buraya şifremi giriyorum. Ardından OK diyerek işlemimi onaya yolluyorum arkadaşlar. Ardından burada çıkan sarı renkteki yazıya tıklayarak scan üzerindeki durumunu görüntüleyebiliyorum. Buradaki status kısmı gördüğünüz gibi unconfirmed, confirmed olduğunda burası yeşil olacak ve artık token'ımı mintlemiş olacağım. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi ikinci market ve transfer gibi özellikleri olmadığı için şu anki değerini bilemiyoruz. Buradaki value'da görünen dört nokta yirmi altı U S D'lik miktarda büyük ihtimalle yanlış gösteriliyor. Marketi çıktığı zaman bununla ilgili sizle paylaşımlar yapıyor olacağız. Belki ödediğimiz fee'yi bile karşılamayacak ileride ama tabii tam tersi olarak çok güzel paralar da kazandırabilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmında meraklıları için teknik detayların olduğu böyle bir link bırakacağım. İsteyenler buradan gelip D R C yirmi tokenları nedir çok daha detaylı bir şekilde kendi araştırmasını yapabilir. Evet, gördüğünüz gibi confirmed oldu, yani işlemimiz onaylandı. Artık bu token'a sahibiz diyebiliriz. Cüzdanımızdan da önceden yaptığımız işlemleri burada görebiliyoruz arkadaşlar. Umarım işe yarayacak işlemler olur. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.